Çiğdem Toker, T yirmi dört. Bütçede kadına bakış. Bütçede hangi kaynağın nereye aktarılacağı bir tercihler bütünüdür. Personel giderleri ya da borç faizi ödemeleri gibi zorunlu harcama kalemleri dışında kalan harcamaların dağılımı, ülkeyi yöneten iktidarın siyasal anlayışı, toplumun hangi kesimlerine, sınıflarına, hangi perspektiften baktığıyla sıkı sıkıya ilgilidir. Kanuna dayalı temel kurallar iktidara prensiplere dayalı bir çerçeve çizse de, iktidar ne yapar eder, kamu kaynağını farklı usullerle hedeflediği yerlere, kamu yararının dışında motivasyonla yönlendirebilir. A K P iktidarının yirmi dört yıllık tarihi boyunca bu anlayışın kamu kaynaklarına hasar veren, gelir eşitsizliğini derinleştiren, yoksulu daha yoksul, dezavantajlı toplulukların kendisini daha da dışlanmış hissedeceği sayısız örneğini gördük. Yarın Dünya Kadınlar Günü. iki bin yirmi beş yılını aile yılı ilan eden iktidarın kadını özellikle ve sadece aile içinde konumlandıran anlayışı diğer tercihlere yansıyor. Kötüsüyle ya da daha kötüsüyle sonuçta neoliberal programlar uygulayan iktidarın politikaları gelir eşitsizliğini gidermeyi hedeflemediği için de toplumsal cinsiyet eşitsizliği sorunu da büyüyor. Her gün, her saat kadın yoksulluğunun ağır sonuçlarıyla yüzleşiyoruz. Kadın ödeneği otuz dörde katlayan garantiler. Kadının güçlendirilmesi başlığı altında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bütçe içinde kadına ayrılan ödenek yaklaşık altı milyar. Ailenin korunması ve güçlendirilmesi başlığı altında ise yaklaşık on altı nokta yedi milyar T L ayrıldı. Aradaki fark iktidarın kadını yalnızca aile içinde konumlayıp değer biçen yaklaşımı hakkında fikir veriyor. Bütçede kadına bakışla ilgili fikir verecek bir boyut daha var. altı milyar lirayla on altı nokta yedi milyar T L'nin yani kadın ve aile için ayrılan ödeneklerin yazının girişinde söz ettiğim bütçe tercihleri bağlamında başka kaynakların yanında nasıl göründüğüne de bakalım. Bu yıl kamu özel işbirliği projeleri için müteahhitlik şirketlerine ayrılan ödenek iki yüz dört milyar T L. Kur değişimleri dolayısıyla yıl sonunda çok daha yüksek olması beklenen bu tutar, orijinal haliyle bile kadının güçlendirilmesi için ayrılan kaynağı otuz dörde katlıyor. İktidarın kadınların güçlenmesini sağlayacak politikalara nasıl baktığının kilit bir göstergesidir bu. Kadın istihdamını gerçekten arttırmak isteyen, kadınların şiddetten korunmasını sağlayacak etkili politikaları yaygınlaştırmayı önemseyen bir iktidar, otoyol, tünel şirketlerine dövizle taahhüt edilen garantili tutarların altında otuz dört kez ezilen bir ödeneği reva görmez. Eğitim arttıkça istihdam düşüyor, iyi mi?
Aslında TÜİK'in istatistiklerinde kadın iki bin yirmi üç verileri iktidarın karnesini apaçık ortaya koyuyor. Evde çocuk bakımının kadının üzerinde oluşunun istihdama nasıl yansıdığı da verilerle yer alıyor. TÜİK'in hane halkı iş gücü araştırmasına göre on beş ve üzeri yaştaki nüfusun istihdam oranı kadınlarda yüzde otuz bir nokta üç iken erkeklerde yüzde altmış beş nokta yedi. Hanesinde üç yaşın altında çocuğu olan yirmi beş kırk dokuz yaş grubundaki bireylerin istihdam oranı kadınlarda yüzde yirmi yedi, erkeklerde yüzde doksan nokta bir. Sürekli olarak kadınların eşitsiz koşullarda çalıştığı, mobbinge uğradığı sahalara giden ve o sahalardan kamuoyuna düzenli olarak güncel ve çarpıcı veriler aktaran EMEP Milletvekili Sevda Karaca, erkeklerin aksine kadınlarda eğitim düzeyi yükseldikçe işsizlik oranının da arttığını vurguluyor. Bu tespiti şöyle açıklıyor. Yarı zamanlı çalışanların istihdam içindeki oranı kadınlarda yüzde on altı nokta bir iken erkeklerde yüzde yedi nokta üç düzeyindedir. Ve bu bakışta kadınların oranı yıllar içerisinde değişmemiştir. Bu durum kadınların esnek ve güvencesiz çalışmaya mahkum edildiğini gösterirken, iktidarınızın kapsamını genişletmeye çalıştığı esnek çalışma politikalarının kadınlara müjde değil esaret olduğunu ortaya koymaktadır. İzmir serbest bölgede çalışan işçi kadınların zorunlu mesai dayatıldığında çocuklarını bırakacak yer bulamadıkları için çocuklarını iş yerinin tehlikeli ortamında bulundurduğunu, hiçbir güvenlik önlemi olmaksızın çocukların anneleriyle birlikte adeta hapsedildiğini aktaran Karaca, ülkenin genelinde vardiyalı çalışan evli çiftlerin vardiyalarını ve izinlerini çocuk bakımını gözetecek şekilde ayarlamak zorunda kaldıkları ve eşlerin birbirlerini göremedikleri yaygın bir yaşayış biçimine dönüştüğüne dikkat çekiyor. Başa dönelim. Bütçe neden bir tercihler demeti? İşte bunun için. İktidar pekala bütçe kaynaklarını çocuk bakımı nedeniyle istihdamdan kopan, geçinebilmek için mesai dayatması karşısında çocuğunu iş yerine götürmek zorunda kalan kadınları gözeterek kullanabilir. Bunu yapmak yerine sadakatle kendisinin yanında duran, karşılıklı simbiyotik ilişki içinde oldukları şirketleri gözeten politika araçlarına aktarıyor. Uğradıkları türlü türlü ayrımcılık nedeniyle yoksulluğu erkeklerden çok daha derin tecrübe eden kadınların payına salon toplantılarında maneviyat dozu yüksek süslü cümleler, dışarıdaysa güvenlik güçlerinin sert müdahaleleri düşüyor. Bu gri tabloya rağmen kadınların toplumsal cinsiyet eşitsizliklerine direnme potansiyelinin yüksekliğiyle dayanışması umut veriyor.